Arkadaşlar. Küçük küçük ilerlemeler kat ediyoruz ama pek memnun değilim yani. Öğrenmeye çalışıyorum. Ne yaptığımızı, ne oynadığımızı. Evet, ilk oynadığımızda şöyle bakalım bize yarış veriyor mu? İşte verdi yarışa. Bunu yapabiliyor muyum? Çünkü bunu yaptım ben. Tamam. Bunu oynayamıyor muyum? Güzel, güzel. Ben gerçekten bayılıyorum şu görüntüsüne ya. Yavaş yavaş geri geri gel. Bebeğim ya. Çok güzel değil mi ya? Basti o kadar güzel görünüyor ki. Güzel güzel gidelim bence. Çarpmadan etmeden. Yarışımıza geçelim. En başta kayıt, ya şey, daha doğrusu ilk kayıtta, yani ilk bölümde bak bak bak. İlk bölümde maalesef veda edememiştim. Evet, bu arada arkadaşlar umarım beğenirsiniz, umarım eğlenirsiniz. Wow. Şehir çok iyi ya. Şuna baksanıza. Harika görünüyor. <clears throat> Evet, insanlar yok genelde oyunda. Ama çok da aramıyorum yani. Sonuçta araba sürecek misin kardeşim ya? Allah Allah. Tamam yani. Ne? Hızlanmadım bile yani. Ses harika.
Evet, kusura bakmayın. Dediğim gibi ilk videoda vedalaşamadım. Umarım arkadaşlar ilk videoda çok eğlenmişsinizdir. İkincisinde ve devamında da eğlenirsiniz bu seride. 120 ile 127 ile geçmiş bizim arkadaş. Ayıp oğlum ya. Kurallara uysana ya. Yani sırf yarışıyorsun diye o kadar da olmaz yani. Yani bu şehrin de kendine ait bir hayatı, bir bakış açısı var, kuralları var. Bak ne güzel sürüyorum yani sakin sakin. Yani her ne kadar kırmızı ışığa falan takmasam da. Vay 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 vay, arabayı gördünüz mü? Neyse, zamanı gelecek. Hepsinin zamanı gelecek. Ama ben şu Aston söyleyemedim arabanın. Aston Martin'le bir kez daha yarışmak istiyorum açıkçası. Yani ışıklar, araçlar, tekerlekler çok güzel görünüyor. Bak yine bizim arkadaş da 75'te geçmiş. Ne kadar iyi. Oo, şurada bir. Oo, hadi hadi yarışıyoruz. İkinciye 8000. Ne yapmış? Bir dakikada. <laughs> Ya o da bir şey mi ya? Wow wow wow. Bakalım hangimizden daha iyi yarışacak mıyız? Kısa yoldan geçtim. Yolu bilmek de önemli. Ama en önemlisi arabayı tanımak. Tiryakinim. Son bir isteğim senden. <laughs> Ne tarafa gidiyor? Wow wow wow. Sakin. Sakin. Wow. Çok güzeldi. Çok güzeldi. Bu da çok güzeldi. Oh, ne tarafa? Bir dakika ya. Dönmeyecek miydik? Ha, bu arada o da kaza yapmış galiba.
Wow wow, gidiyoruz. Şöyle durayım da bekleyeyim onu. Ya dönecektim ben. Ben bir an durdurdun ama bizim arkadaşı geçememişim ya. Adam sürüyor aga. Alkışlıyorum buradan. Ula ula. Asfalt ağladı mı? Harikasın ya. Var ya, çok beğeniyorum seni. Bakayım önünde bir hasar var mı? Yok. Durururu. Oba! Çok güzel. Evet, bakalım. Bir başka yarışta ayarlamaya çalışalım arkadaşlar. Şurada arabamızı park edebiliyor muyuz? Aa, aynı bizim arabadan bir tane daha. Evet, başladığımız yere döndük galiba. Evet arkadaşlar, umarım bu yarışı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basın. Abone olmak istiyorsanız abone olun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tabii ki bir isteğiniz olursa, yani ben oyunu yeni yeni öğreniyorum. Bilgilendirebilirsiniz yorumlarda. Hani her şeye yani açığım yani bu tarz durumlara. Yanlış da anlamam. Tavsiyelerde bulunursanız sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.